Bugün size oyunun en kötü sekizinci seviye orta tankını tanıtacağım. Hatta bence oyunun en kötü tanklarından biri. Bir T O G vardır efsane. Belki o kadar değil, abarttık. <laughs> Tamam, kabul ediyorum, abarttı ama abi oyun da çok kötü bir tank. Yani C S elli üç bahsettiğim seviye sekiz orta tank C S elli üç. Bir birçok maç yaptım fakat çok böyle enteresan olan bir şey olmadı maçlarda. O yüzden e, bu maçlardan birini göstermeyeceğim size ya da anlatmayacağım. Olursa tekrar şey olursa tekrardan bir e, video çeker, onu da kaydederim. Bu tank niye çok kötü arkadaşlar? Şimdi daha önce ne yapıyorduk biz? E, şuradan karşılaştırma listesine ekliyordum ben. Ama ondan önce bir Tank G G'ye bakalım. Bir zırhı nedir? Zırhı ne durumda ona bir bakalım. Hemen Tank G G'yi açıyoruz. Kendi kendine ateş ettiğinde bu tank kendini her şekilde deliyor abi. Hani yandan, önden, taret zırhından, işte yan zırhtan, side scrape imkanı yok. Ancak şöyle falan durmanız gerekiyor. Böyle bir şey zaten bir açı vermezsiniz, veremezsiniz. Side scrape yok, ön zırhı yok, taret zırhı yok. Hiçbir ama hiçbir şey beklemeyeceksiniz tankın kendini koruması açısından. Peki başka öne çıkan bir özelliği var mı? Biliyorsunuz bunun bir alt seviyesi olan bir e, tank vardı yine, Polonya tankı. Hemen buradan bakalım ona da. O da C S kırk dörttü. Fakat bu tank gerçekten seviye yediye göre inanılmaz bir zırhı var. Bakın gövde zırhı yüz kırk yüz elli milimetre. Seviye yediye göre ev, efsane bir zırh bu arkadaşlar. Seviye yediye göre. Bakın sonra seviye sekize gelmişiz. Polonyalı arkadaşlarla demişiz ki kardeşim ya ne zırhı ya? Ya ne zırhı arkadaş ya? Ya neyin zırhı oğlum ya, zırhı falan bırak demişiz. Ve bu tankın zırhını o yüz kırk milimetrelerden yüz elli milimetrelerden gövde zırhını seksen milimetreye düşürmüşüz. Taret zırhı yüz on milimetre. Hadi o taret değil şu tareti taktığınızda yüz otuz milimetre oluyor. Bakın gerçekten seviye sekize göre çok yetersiz bir zırhı var. Şimdi diğer orta tankları yapılandırdık. Yapılandırmaktan kastım e, tüm şuraya şöyle tıklayarak göstereyim. Tüm mürettebat üyelerini, tüm işte e, takılmış sarf ve donanım malzemelerini kaldırdım. Tüm tanklar için en güçlü topu ve e, tareti ve motoru ve telsizi aldım. Daha sonra da bu tankları karşılaştırdım. Şimdi bakalım karşılaştırdığımızda öne çıkan özelliği ne? Ee, en önemli özellik hangisi? Neye göre oynamalıyız? Onu göreceğiz. Zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar yeşille yazılmış yazılar o klasmandaki en iyi tankı gösteriyor. Örneğin atış gücü olarak dört yüz elli dört ortalamayla Panther iki ham haliyle, bakın ham haliyle, bu çok çok önemli çünkü herkes tankı aynı kullanmayabilir. Siz belki <clears throat> farklı bir donanım kullanırsınız. Nişan alma isabet oranınızı arttırırsınız. Fakat bir başka biri ne yapar? Farklı bir donanım takar. İşte dönüş hızı takar, kamuflaj takar, başka bir özelliği ön plana çıkarır. O yüzden ben tankları yapılandırarak ham hallerini aldım arkadaşlar. Burada atış gücü olarak Panther'i görüyoruz. Çok ciddi bir fark var arasında. Ve dayanıklılığına baktığımızda, zırhına baktığımızda size zırhının ve dayanıklılığının hiçbir şey ifade etmediğini söylemiştim. Bir şey beklemediğimiz gerçeğini ortaya koymuştum. Bu da zaten aldığı puanla çok açık ve seçik bir şekilde ortada yüz altmış üç puan almış dayanıklılıkta. Benzer tanklar müdavimlere iki yüz iki yüz elli gibi puanlar alırken o çok çok düşük bir puan almış. Evet, diyeceksiniz ki arkadaşım T V, T V P'nin de aldığı puan düşük. Fakat o farklı bir yönden ön plana çıkabilen bir tank. Ee, şimdi bunların detayına da bakacağız. Hareket kabiliyeti dediğinizde beş yüz altmış iki fena değil gibi görünüyor ama hani ortalamayı tutturmuş diyebiliriz. Tabii o ya da ortalamanın bir tık aşağısında diyebiliriz ama burada hareket kabiliyeti çok üstün tanklarda görüyoruz. Buradan da sınıfta kalıyor. Gizlenmeye geliyoruz. Aa, fena değil diyorsunuz. iki yüz doksan sekiz fakat çok daha iki yüz doksan sekizden çok daha üstün araçlar olduğunu görüyorsunuz. Onda da sanırım dördüncü sırada gibi bir konumu var. Hani çok çok da iyi değil ama hani iyinin kötüsü diyebiliriz gizlenmede. Bir tık öne çıkıyor ama kesinlikle bakın kesinlikle ekstra bir özelliği olmadığını göreceksiniz şimdi tankın. Tespit edebilme. Bu fena değil. Hani yiğidi öldür hakkını ver derler. Burada ortalamayı tutturmuş. Hani baktığınızda beş yüz elli, beş yüz otuz sekiz, beş yüz yetmiş dört, beş yüz elli, beş yüz doksan sekiz, beş yüz doksan sekiz, beş yüz doksan sekiz gibi rakamlarda işte yine ortalamanın aslında bir tık altında da hani çok da fark yok şeyle, top seviyedeki tanklarla arasında gizlenme oranı olarak. Şimdi peki açalım bunu. Ateş gücünü abi. Ateş gücünü açtık. Bakın bir tek burada kule dönüş hızı ön plana çıkıyor. Pardon, özür diliyorum, yanlış tanka bakıyormuşuz. Bakın burada C S elli üçü incelediğimizde arkadaşlar yine çok geride. Yani her anlamda çok geride. Bakın birinci ile arasında eksi dört nokta altmış sekiz puan farkı var top dönüş hızında. Top yüklemesi sekiz yirmi beş mermi yüklemesi. Yani klasmandaki en fazla top yüklemelerinden birine sahip. Ya arkadaş bir tank hiçbir özelliğiyle ön plana çıkamaz mı? Evet çıkamaz. O tankın adı da C S elli üçtür. Bu tankı abi alın, oynayın ve hemen geçip bir, bir sonraki tanka geçmeye bakın. Hani ne yapın ne edin bu tankta çok fazla vakit harcamayın derim. Nişan alması yerlerde. Bakın iki kırk. iki nokta dört de diyebiliriz. iki kırk. Diğer e, tanklara bakıyoruz. Benzer tanklara. iki yetmiş sekiz var. iki yetmiş sekiz var. Ondan sonra iki kırk geliyor. Ha, her anlamda çok kötü bir tank. Çok çok sıkıntılar yaşatacak bir tank size. Dayanıklılığı aslında bakmamak bile gerek. Ama gördüğünüz gibi orada da e, epey geride olduğunu görüyoruz. Hani en altın bir tık üstünde, hani e, küme düşme potasında orada da.
Ardından hareket kabiliyetine geliyoruz. Hani burada da gördüğünüz gibi hepsinde tamamen sınıfta kalıyor. Ee, tankın tek bir <laughs> özelliği iyi değil arkadaşlar. Hani baz aldığımız zaman işte şu beş özelliği atış, dayanıklılık, hareket kabiliyeti, gizlenme, tespit edilebilirliği. Tankın hiçbir özelliği top değil. Bu gerçekten tank diyor ki abi beni oynamayın. Beni bir an önce bir üst seviye tankı almak için kullanın, geçin, bir daha da bana bakmayın bile diyor. Ee, nerede kalmıştık? Hareket kabiliyetine bakıyorduk. Yine gördüğünüz gibi bakın hiçbir yerde ya bu tank fena değil diyemiyoruz. <clears throat> Devam edelim abi. Gizlenme. Şimdi gizlenmeye baktığınızda iki yüz doksan sekiz ama fena değil falan diyorsunuz ama hani e, açıkçası gizlenme hani e, diğer değerlere göre dördüncü sırada olduğu bir değer, fena değil. Hani gizleme olayını biraz kullanabilirsiniz bunda ama hani yine çok fazla bir şey beklemeyin. Çünkü tespit edildiğiniz anda delik deşik edileceksinizdir. Zırhınız hiç olmadığı için. Ee, gizlenmede O G dört yüz on altıya görüyoruz ki sevdiğim bir tanktır benim. Taret falan inmez ama hani gizlenme özelliği çok iyidir. Abi devam edelim. Bakalım neler var başka. Tespit edebilme. Burada da e, tankın işte beş yüz elli ortalama aldığını, detaylarına baktığımızda yedi yüz kırk bir, yedi yüz kırk bir, yedi yüz altmış bir, yedi yüz yetmiş yedi, yine burada da dördüncü, beşinci sırada olduğunu, hatta altıncı sıraya kadar düştüğünü görüyoruz sanırım. E, yani arkadaşlar tank gerçekten çok kötü. <laughs> Ben e, hani tavsiye etmeyeceğim tanklar arasında geliyor. Zaten şöyle bir video yapacağım ben. Hangi tankla oynamamalısınız? Hangi tankla çok vakit geçirmemelisiniz diye bir video yapacağım.